Merhabalar, bugün hikayedeki en güçlü ve en güçsüz şampiyonlardan bahsedeceğiz. Hikaye güncellemesinden beri birçok kişi yeni liste yapmamı istiyordu. Ben de tüm şampiyonları kapsayan kategorisel bir video yapmaya karar verdim. Öncelikle bir şampiyon nedir? Şampiyonların hepsi Runeterra evreninde bir şekilde kimliğiyle, gücüyle veya dünyadaki konumuyla öne çıkan kişiler. Yani hepsi yolda göreceğiniz herhangi bir Runeterra vatandaşından sadece Piltover'lı bir mucit, Freljord'lu bir barbar ya da Shurimalı bir tüccar olmaktan öte olan karakterler. Bu bağlamda ilk sınıfımız D sınıfı. Düz insan şampiyonların D'si. Örneğin Graves. İnatçı, kurnaz ve kuvvetli olan bu adam evrende öne çıkan bir karakter olsa da güçlü büyüler ya da ileri seviye teknoloji karşısında pek bir şansı olmayan bir adam. Ya da Draven çok uç bir kişiliği olan ve yetenekli bir karakter ama aynıları onun için de geçerli. Bu şekilde olan özel bir büyülü gücü olmayan tüm insan şampiyonlar D sınıfında. Ardındansa C sınıfı geliyor. Bu sınıfa insan artı diyebiliriz. Özel güçler, yetenekler ya da yüksek teknoloji barındıran kişiler burada. Hextech kalbi sayesinde yavaş yaşlanan, yaşlı birinin tecrübesiyle genç birinin çevikliğini birleştiren Camille'i bu sınıfta düşünebiliriz. Ya da yine uzun yaşamı ve Yordle büyüsünü insanların silahlarıyla birleştiren Tristana, Vastayaların büyüsünü taşıyan Xayah, element büyülerini kullanabilen Yasuo ve Taliyah, gölgelerin gücünü barındıran Zed bu sınıftalar. Ortalama bir insanın üzerinde olanlara karşı bile bir avantajı olan şampiyonlar bu sınıftalar özetle. Arkasından B sınıfı geliyor. Çok güçlü büyücüler, büyülü yaratıklar ve çeşitli antik varlıklar burada. Aşırı yetenekli bir element büyücüsü ve Ishaoka'nın müstakbel imparatoriçesi olan Qiyana, dev ve tehlikeli bir hiçlik yaratığı olan Rek'Sai, güçlü ve yaşlı bir zaman büyücüsü olan Zilean, gölge yaratıklarının en tehlikelisi Nocturne, dev büyülü golem Galio, gölge adaların gücünü barındıran intikamın ruhu Kalista, çok uzun zamandır yaşayan ve bir ilah savaşçıya bile baltasını saplayabilmiş gizemli şampiyon Jax bu sınıftalar. Bu sınıfta olan birini alt edebilmek için ciddi kuvvetteki kişiler bile bir araya gelmek zorunda kalabilir. Saydığım şampiyonlara benzeyen gizemli güçleri, güçlü büyüleri ya da hayaletsi özellikleri olan öne çıkan şampiyonların yeri B sınıfı.
Bir üst seviyede A sınıfında evrende çok önemli bir yeri bulunan korkunç güçteki kişiler ve canavarlar var. Antik iblisler Tahm Kench ve Evelynn, Darkinlerden öğrendiği kan büyüsünü kullanabilen ve yüzyıllardır yaşayan Vladimir ile müttefiği antik büyücü LeBlanc, dünya rünlerini güvende tutmak için çabalayan Ryze, antik ve dev elemental Malphite, gözcüleri dondurarak dünyayı yok olmanın eşiğinden kurtarmış olan Lissandra, korkunç zekası ve ideallerine bağlılığına antik bir iblisin gücünü ekleyen İmparator Swain, hiçliğin en korkunç eserlerinden olan Cho'Gath ve Vel'Koz, zamanında aşırı güçlü olsalar da şimdi silahlarına hapsolmuş ve geçici bedenler kullanan Aatrox ve Varus ve bir dünya rünüyle kontrolden çıkmış Brand bu sınıftalar. Artık işlerin iyice karıştığı yerlerdeyiz. Bu saydığım kişiler gelecek yeni hikayelere bağlı olarak bir üst ya da alt sınıfta olabilirler. Tüm listenin kısıtlı bilgiyle yapıldığını unutmayın. Küçümsediklerimiz olabilir. Şampiyonları bizzat birbirleriyle savaşırken genelde görmüyoruz hikayede. Kimin kime nasıl bir avantajı olabileceği çok açık bir konu. S sınıfı ilahsal varlıkların sınıfı. Dünyayı kasıp kavurduğu yetmemiş gibi ölüler diyarını bile ele geçirmiş olan Mordekaiser, Freljord'un ilksel varlıkları Ornn, Anivia ve Volibear, güneş kursu ile yükselmiş ve kozmik enerjiyle donatılmış olan Nasus, Renekton, Azir ve Xerath bu sınıfta. Ayrıca Nasus'un daha önce bir Darkin'i öldürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla kendi sınıfında bile oldukça yukarılarda olsa gerek. Targon Dağı'na tırmanmış bir suretin bedeni olması için gücünün bir kısmını bahşettiği Leona, Pantheon, Taric, Zoe, Diana ve muhtemelen Kayle ile Morgana buradalar. Zoe, Kayle ve Morgana bizzat dağa tırmanmasalar da onlara da güç bahşedildi. Güneş kursuyla ya da bir suretin bahşetmesiyle yükselenlerin gücü muhtemelen birbirine yakın. Xerath ile Pantheon'un daha önce kıyasıya savaştığını biliyoruz. Güneşten doğanlar kozmik gücü törenle, ellerinden geldiği kadar alırken Targon'a tırmananlara suretler biraz daha temkinli miktarda güç veriyor olabilir. Ayrıca yıldızlardan gelen, içindeki büyü gücü etten ve kemikten bedenini her gün kavuran acı içindeki kozmik yaratık Soraka da muhtemelen S sınıfında. Bunların üzerindeki ve son sınıf ise S artı sınıfı. Kozmik varlıklar. Hikayemizin geçtiği Runeterra'nın bulunduğu güneş sistemini oluşturan dev uzay ejderi Aurelion Sol, insan aklının alamayacağı kadar yaşlı koruyucu Bard bu sınıfta. Aşırı güçlü suretlerin ve belki de ölümün ruhu Kindred'ın da bu sınıfta olma ihtimali var. Zira Zoe'nin Aurelion Sol'ün yıldızlarını Pantheon'dan korumak için savaşmışlığı var. Bu da bu suretlerin güçlerinin denk olabileceği anlamına geliyor.
Şimdi gelebilecek sorular için biraz kafa karışıklığı giderelim. Darkinler, Darkin çağı sırasında çok güçlülerdi. Çünkü zaten yükselmiş varlıklar hırsla daha da güçlenmek için çabaladılar. Ama günümüzde çoğu öldürüldü, hayatta kalanlar ise silahlarına hapsedildi. Dolayısıyla artık eskisi kadar güçlü değiller. Suretler dağa tırmananlara güçlerinin sadece bir kısmını bahşediyorlar. Dolayısıyla bizzat alacakaranlığın sureti olan kozmik varlık ile onun geçici bedeni olan Zoe aynı şey değiller. Rammus, Amumu, Shaco, Fiddlesticks gibi hakkında çok az bilgimiz olan varlıkları bilinmeyen sınıfında liste dışı tuttum. Diğer çoğu şampiyonu uygun sınıfa yerleştirebilirsiniz. Ekrana yaklaşık bir sıralama koyacağım. Bu hikayeleri yıllarca incelemiş olsam da sadece benim yorumum ve bir alt ya da üstü hak eden şampiyonlar olabilir. Oyundaki güç ise elbette hikayedeki gücü yansıtmıyor. Çünkü League of Legends bu evrendeki karakterler ve konseptleri içeren bir oyun. Gerçek hayatta bir atın L çizerek bir kaleyi deviremeyecek olması gibi sadece evrenden alınmış bir konsept. Hikayeler hakkında derinlemesine bilgi için Instagram sayfamız LOL Evren'e mutlaka bekliyorum sizi. Ve kanaldaki hikayeler oynatma listesinde ziyaret edebilirsiniz daha fazla bilgi için. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı bekliyorum. Sizin görüşleriniz bu listeye dair nasıl? Ve görüşmek üzere.